Türkiye 2021 yılında gerçekten terörle mücadelede güvenlik alanında büyük başarı sağlamıştır. Türkiye 2018 yılında terörle mücadelesinde bir konsept değişikliğine gitti ve daha sadeleştirdi. Neydi bu diyecek olursak, yurt içerisindeki operasyonların yapılmasını İçişleri Bakanlığı'na verdi. Sınır ötesi operasyonlarımızı da Milli Savunma Bakanlığı'na verdi. Tabii böyle olunca da herkesin sorumluluk alanı belirlenmiş oldu ve konu daha sade ve anlaşılır bir duruma geldi. İçişleri Bakanlığı tabii yurt içerisindeki operasyonlarını Jandarma Genel Komutanlığı vasıtasıyla yürütüyor. Jandarma Genel Komutanlığı da bugün eğitilmiş Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat Birlikleri var, İl Jandarma Alay Komutanlıkları var. İstihbarat yönünden fayda sağlayabilecek Türkiye'nin birçok yerlerinde sayısız jandarma karakolları var. Bir de tabii ihtiyaç duyulduğu anlarda arazinin sarp olmadığı bölgelerde polis özel harekatı kullanıyor Jandarma Genel Komutanlığı. Bir de biliyorsunuz güvenlik korucularımız var. Yaklaşık sayıları hemen hemen 65 binin üzerinde, bunları kullanıyor. Dolayısıyla bu sadelik işte yurt içerisinde sorumluluğu da artırdı. Yani İçişleri Bakanlığı'na verilmesi sorumluluk alanının. Tabii İçişleri Bakanlığı dedim, bu biz arazi kesim var, yurt içinin meskun mahalleleri var. Bu şekilde yaptığımız operasyonlar başarılı oldu. Yani şu anda Türkiye'de 2017'den bu tarafa terör örgütünün meskun mahallelerde eylem yapma imkan ve kabiliyeti hemen hemen sıfırlanmış durumda. Yani 2017'den günümüze kadar o daha önce şehirlerde yapılan patlamalar, işte topluca insanların hedef gözetmeksizin öldürülmesi olayları hemen hemen son buldu. Burada tabii şunu da katmak lazım. Özellikle meskun mahallelerde Türkiye istihbarat alanında da gerek İçişleri Bakanlığı, gerek jandarma, gerekse Milli İstihbarat Teşkilatı'nın koordineli olarak çalışması terör örgütünün özellikle meskun mahallelerde yapacağı eylemlerin önceden haber alınması şekli de önlendi. 2021 yılında İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasında 157 eylemi önlenmiş durumda. Terör örgütünün şehirlerde yapmak istediği önceden haber alınmak suretiyle. 2017 yılında bu 650 eylem önlenmişti. Yani burada neden 2021'de daha az önlenmişti? Eylem teşebbüsü daha az tabii. Örgütün imkan kabiliyetleri yurt içerisinde azaldığı için eylem kabiliyeti azalmasına bağlı bu 2021'de 157 eylemin önlenmesi. Dolayısıyla Türkiye gerçekten 40 yıldır terörle mücadele etmesine rağmen bunda başarılı olmuş bir ülke olarak kabul etmemiz lazım. Terör örgütünün Bu mücadele destek almasına rağmen gerek yurt içinden gerekse yurt dışından onlarca destek almasına rağmen Türkiye'nin bunu başarılı olarak kabul etmemiz lazım. Yurt içerisinde 2022'de nasıl olacak diye değerlendirecek olursak ben yine aynı şekilde şu şekilde düşünmemiz lazım. Yine İçişleri Bakanlığı'nın koordinatörlüğünde Jandarma Genel Komutanlığı tarafından bu operasyonların aynı şekilde devam edileceğini. Şu anda terör örgütünün yurt içerisinde eylem terörist sayısı biraz zor bu sayıyı vermek ama 200'ün altına düşmüş durumda. Bu artabilir ama artsa da 250'ye çıkar, işte 150'ye düşer, sıfırlayamazsınız bunu. Neticede aldığı yurt içinde de bir takım destekler var. Terör örgütünün ben 2022 yılında yurt içerisinde eylemler yapamayacak duruma gelmesi, Jandarma Genel Komutanlığı'na bir kuvvet tasarrufu sağlayacaktır. Yani jandarma komando, jandarma özel harekat, polis özel harekat birliklerinin de yurt içerisinde serbest kalmış olması bunların sınır ötesinde özellikle Kuzey Irak'ta ve işte Suriye'de, Resulayn, Talabyat, işte Afrin, İdlib gibi o bölgelerde bu konuda daha tecrübeli olan jandarma özel harekat birliklerinin kullanılması, bazı bölgelerde jandarmayla beraber polis özel harekat birliklerinin de Suriye'de ve Irak'ta kullanmaya başlamamız, hatta Libya'da kullanmaya başlamamız bize oradaki kara kuvvetleri birliklerimizin bir kısmının serbest kalmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla dış tehditlere karşı bu serbest kalan birliklerimizde hazır bir güç olacak. Belki kendi üst merkezlerine dönecek, belki daha o Suriye'den çekilecek ama işte Antep'te kalacak, Maraş'ta, Adana'da vesaire gibi yerlerde bazı kritik birliklerimiz, işte komando tugayları belki ana üst merkezlerine dönecek ve orada muharebe hazırlıklarını yapmak suretiyle olası olarak işte Libya'da, Doğu Akdeniz'de, işte Yunanistan'la olacak bir gerginlikte, Kıbrıs'ta bunların hazır tutulması sağlanacaktır. Dolayısıyla terörü ne kadar aşağıya çekersek o kadar muharebe gücümüzü de artırmış oluyoruz ve kuvvet tasarrufuna gitmiş oluyoruz. 2022 bence bu şekilde devam edecek yurt içerisinde küçük çaplı operasyonlar. Zaten belli bölgelerde kaldı terör örgütleri. İşte Tunceli bölgesinde, Hakkari bölgesine bakıyoruz. İşte Besler Dereler bölgesi, Siirt bölgesi, Mardin bölgesinde Bakok Dağı bölgesi, Diyarbakır kuzeyinde Lice, Kulp, Sason o bölgelerde terör örgütünün daha çok yani görüntü vermek için kullandığı 8-10 kişilik grupları var. Bu kadar seviye düşmüş durumda. Aynı şekilde ben yurt içerisinde operasyonların devam edeceğini, daha küçük çapta, daha istihbarata dayalı belki nokta operasyonları olacak ve bu da bize biraz önce değindiğim gibi kuvvet tasarrufunu sağlayacaktır. Sınır ötesine geldiğim zaman Türkiye'nin Irak bölgesinde ve Suriye bölgesinde operasyonları devam edecek. Biz biliyorsunuz 2018 yılından itibaren 2019 yılında Kuzey Irak'a yapmış olduğumuz ucu açık operasyonlardı bunlar. İşte başlangıçta Hakurk bölgesi, Sidekan bölgesi gittik. Birliklerimiz orada ucu açık operasyon nedir? Birlik gider, operasyonda kendisine verilen bölgede yerleşir ve operasyona oradan devam eder. Yani bizim Kuzey Irak'taki birliklerin Irak'ta yerleşmiş olduğu üs merkezinden operasyonlara devam ediyor. Bunun faydası da birliklerimiz daha dinç olarak operasyon yapıyor. Yorulmuyor yani. Bir Hakkari'den çıkıp Irak'ın içinde operasyon yapmak var. Şırnak'tan çıkıp gitmek var. Bir de o bölgeden operasyona gitmek var. Bu bizim etki ve ilgi sahamızı artırmış oluyor o bölgede. Diğer bir şekliyle de bu bölgedeki yaşayan özellikle Irak'ın kuzeyindeki Kürt vatandaşların güvenliğini sağlıyoruz biz Kuzey Irak'ta bulunmakla beraber. Onlar da bizi tanıyor. Onlara karşı gerek Amerika Birleşik Devletleri gerekse Fransa, Yunanistan vesaire devletlerin Türkiye hakkında yapmış olduğu menfi propagandalar da bizim orada bulunmamızı önlüyor. Çünkü askerimiz onların işte o doktorlar onlara yardım ediyor, sağlık yardımları yapıyorlar, ilaçları yapıyorlar ve bizi tanımış oluyor. Bizi tanıdıkları zaman da anlatıldığı şekliyle olmadığımız onlar görmüş oluyorlar. Yani bakıyorlar ki anlatılan menfi, ya uygulanan müsbet bir şey var. Yani her şey onunla paylaşılıyor. Örf aynı, adetler aynı. Bu da terör örgütüne karşı bizim o bölgede yapmış olduğumuz nokta operasyonlarını artırıyor. Nokta operasyonu ne demek? Size bir istihbarat geliyor. Diyor ki terör örgütü şu mağaradadır. Direkt gidip o mağaraya operasyon yapıyorsunuz. Dolayısıyla hem operasyon başarılı oluyor hem de siz daha az güçle, daha az mermi harcamakla bu operasyonları yapıyorsunuz. Ben Irak'taki operasyonlarımızın da ucu açık olarak devam edeceğini düşünüyorum. Orada da birliklerimizin bir kısmını, yani bir Tugay 4 taburuyla o bölgede ise tahmin ediyorum 2 taburunu kendi üst merkezine çekerek daha az kuvvetle orayı tutacaktır. Bir de bunun yanında tabii Türkiye'de gelişen bir silah teknolojisi var. İşte İHA'lar, SİHA'lar, bunlar bizim o bölgede kuvvet tasarrufumuzu da sağlıyor. Daha modern silah ve teçhizatların olması, işte mayın arama cihazlarının olması. Ben Irak bölgesindeki ucu açık operasyonların işte Pençe, Pençe Kaplan, Pençe Yıldırım, Pençe Şimşek diye duyduğumuz bu bölgedeki operasyonların biraz daha ben batıya doğru, yani Sincar bölgesinde içine alacak şekilde Türkiye'nin bu operasyonlarını batıya doğru, yani Irak'ın batısına doğru, Suriye sınırına doğru kaydıracağını değerlendiriyorum. Ve kaydırmamız da lazım. Bunun için de Irak'ta kurulacak olan hükümet ve hükümetle yapacağımız işbirliği de önemli. Biliyorsunuz Sincar bölgesinde PKK terör örgütü var, PYD var, YPG var. Zaman zaman işte Irak'taki bu Haşdi Şabi, İran destekli milisler de var. Dolayısıyla Irak'taki bu faaliyetlerimiz de devam edecek. Suriye'ye geldiğimiz zaman Suriye gerçekten yani bizi 2022 yılında da meşgul edecek en önemli bölgelerden birisi ve biraz daha sıcak olacağını düşünüyorum ben Suriye'deki durumun. Özellikle İdlib bölgesinde şu anda statik olan durumun 2022 yılında biraz daha çatışmalara daha çok meyilli olacağını, Rusya-Türkiye arasında bir takım sıkıntılara da sebep olabileceğini de değerlendiriyorum. Çünkü o bölgeye gelmiş olan bir takım radikal unsurlar var. Türkiye'nin vermiş olduğu bir takım taahhütler vardı. Bu radikal unsurları biraz daha ılımlılar seviyesine getirip ve onları Suriye Milli Ordusu içerisine katmayı düşünüyordu. Bu konuda kısmen başarılı oldu ama tam bir netice aldığımızı söyleyemeyiz. Yani o bölgede gerek Irak'ta, Suriye'de İdlib bölgesinin sıcak bir bölge olma ihtimali çok fazla. Fırat'ın doğusunda da olabilir. Tabii Amerikalılarla Türkiye arasında bir takım sıkıntı var. Yani Amerika'nın orada PKK, PYD'ye vermiş olduğu bu destek Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'nden uzaklaştırarak işte Rusya ile bir takım konularda yanaşmamıza sebep oldu. Bu tabii bizde sıkıntı yarattığı gibi biraz önce hocalarımın söylediği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde stratejik olarak daha büyük sıkıntı yarattı. Gerek Doğu Akdeniz'de olsun, gerek Afrika'da olsun, gerekse işte Rusya ile olan ilişkilerinde onda da bir takım sıkıntılar yarattı. Yani Türkiye'nin operasyonlarını ben Libya'da aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Libya'da şu anda Türkiye'nin açmış olduğu 5 tane eğitim merkezi var. Orada Libya ordusunu oluşturmaya çalışıyor Türkiye ama bu kolay mı? Kolay değil bence. Çünkü yıllarca aşiret şeklinde bulunmuş bir takım güvenlik birimlerinin tek nizami şey altında toplaması zor ama Türkiye burada onda işte eğitim veriyor er seviyesinde, subay subay seviyesinde Türkiye'de veriyor. Türkiye'nin Libya'da oluşturacağı bir nizami ordu ve Türkiye ile işbirliği yapacak olan bir Libya hükümetinin kurulmuş olması Türkiye'nin Doğu Akdeniz'e ve Kuzey Afrika'ya hakim olmasının önünü açacaktır. Yani 2022 yılında bizim beklentimiz ve olmasını arzu ettiğimiz konuda bu şekliyle ben değerlendiriyorum. Yani 2022'de kriz bölgeleri var. Kriz bölgelerini kuzeyden başlayacak olursak biraz önce değinildi. Ukrayna, Karadeniz bölgesi, Ukrayna-Rusya arasındaki kriz bizi çok yakından ilgilendiriyor. Yani şu anda Karadeniz'de bizim bir problemimiz yok. Yani Ege'de, Doğu Akdeniz'de yaşadığımız problemleri biz bu bölgede yaşamıyoruz. Ama 2022 yılında bu bölgedeki bu kriz biraz daha ısınacak diye ben değerlendiriyorum. Rusya, Ukrayna arasında bir işgal şeklinde olabilir mi? Ben bir ihtimal gerginliğe bağlı olarak Çin-Rusya ilişkilerinin iyileşmesi, işbirliğine gitmeleri Rusya'yı sanki Donbas bölgesine, yani orada Dinyeper Nehri'ne kadar olan Doğu Ukrayna'yı bir anda bir yıldırım harekatıyla işgal edebilir. Orayı Kırım'la birleştirebilir. Buna karşı Amerika'nın verebileceği bir tepki ancak Ukrayna'nın kalacak kısmını o da o karambolde NATO'ya, dolayısıyla Avrupa Birliği'ne belki üye yapabilir. Bu olabilir mi? Bir olasılıktır. Bu çatışmayı her iki tarafta şu anda göze almak istemiyor ama Rusya da kendi o kırmızı çizgisine Amerika'nın, NATO'nun fazla yaklaşmasını arzu ediyor. Böyle bir gerginlik var orada. Orta Doğu'ya geldiğimiz zaman Körfez, Orta Doğu bizi nasıl Karadeniz'deki bu gerginlik gitgide Orta Doğu Körfez'de olabilecek olası kriz bölgelerinden birisi de orada. Orada bizi çok etkiliyor. Ama şu anda işte 2021'in sonlarına doğru Türkiye, Suudi Arabistan, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki ilişkilerin düzelmiş olması bizim için bir avantaj. Ama gerçekten Orta Doğu bölgesi de kriz bölgesi ve dolayısıyla Suriye biraz önce değindiğim gibi sıcak çatışmanın olabileceği bir yer. Bizi o yönden etkiliyor. Suriye'deki ilişkilerin gelişmesi, oradaki çatışmanın zayıflamış olması Türkiye'ye aynı zamanda göç eden insanların dönüşünü de fayda sağlar. Şu ana kadar 2021 yılına kadar 800 bin civarında Suriyeli göçmen ülkesine döndü. Gönüllü olarak dönenler. Bunların 400 bine yakını biraz önce söylediğim problemli İdlib bölgesine döndü bunlar. Diğerleri de karışık bölgelere. Orada ne kadar huzur sağlanırsa bizim içeride bulunan ve yavaş yavaş da problem olmaya başlayan Suriyeli göçmenler ülkelerine dönecektir. Doğu Akdeniz bir kriz bölgesi olacak. Biliyorsunuz orada bir petrol arama bölgesi var. Exxon, Mobil Exxon'un işte Katar'la beraber işbirliği, Güney Kıbrıs Rum, işte Yunanistan, Mısır, İsrail onların yapmış olduğu bir bölge. Ben Doğu Akdeniz'de bir sıcak çatışma düşünmüyorum ama orada da gerginlik olacaktır. Gerginlik, orası da bizi ilgilendiriyor. O gergin bölgeye sizin de deniz kuvveti göndermeniz gerekecek. Dolayısıyla kuvvetlerinizi Muharebe alanında etki ve ilgi sahalarına yakın tutmak istiyorsunuz. Ben daha çok Doğu Akdeniz'de Navtex ilanlarıyla Türkiye, Yunanistan falan arasında bunun bu şekilde geçiştirileceğini düşünüyorum. Bir sıcak çatışma orada pek olacağını ben tahmin etmiyorum. İşte daha kaydığımız zaman biraz önce değindim, Libya bizi çok etkilendiriyor. Gerçekten Libya'ya hakim olduğumuz zaman, yani Libya hakimiyetle şunu kastediyorum. Libya'da bizimle işbirliği yapan ve orada güçlendirilmiş bir ordusunu yapabilecek bir siyasi otoritenin gelmesi Türkiye'nin tamamen Akdeniz'e hakim olmasını da sağlayacaktır. Doğu Afrika'ya gittiğimiz zaman Afrika boynuzu dediğimiz bölge, Afrika'da kriz orada devam edecek. Şu anda orada da bir takım radikal örgütler var, işte çatışmaların olduğu bir bölge. Türkiye orada da bulunuyor. Biliyorsunuz Somali bölgesinde bulunuyoruz yıllardır ve Türkiye orada 10.000 kişilik bir Somali gücünü eğitti. Türkiye'de eğitiyor. Orada hala eğitim merkezlerimiz var. Dolayısıyla o bölgede ulaşabilecek işte Etiyopya olsun, Somali, işte Sudan, Güney Sudan gibi o Afrika'nın o bölgesindeki kriz de bizi etkiliyor. Şu anda oraya yerleşme durumunda Türkiye, işte Somali ordusunu eğitiyoruz. Eğittiğimiz bu orduların orada teröre karşı büyük başarıları var. Ve yani Afrika'nın tamamında bir takım krizlerin zaman zaman sıcak çatışmaya dönebileceğini ben düşünüyorum o bölgede. Bizi de etkiliyor tabii. Kuzey Afrika'dan işte baktığımız zaman Doğu Afrika'ya, o boynuz olan kısım, o bölgeler gerçekten Türkiye'nin güvenliğinin başladığı bölgeler olarak kabul ettiğimiz bölgeler. Buralar sıcak bir takım çatışmalara sebep olur. Biraz önce değinildiği Asya Pasifik bölgesi gerçekten orası daha çok işte Rusya, Çin, onları daha çok ilgilendiren bir bölge. O bölgede de tabii Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Avustralya'nın bu işe dahil olması, orada sanki Amerika Birleşik Devletleri burayı bir Avustralya nükleer bir güç haline getirmek istiyor. Yani nükleer bir üs haline getirdiğin zaman bu Çin'i rahatsız ediyor. Tabii Çin'i, dolayısıyla Çin'le Rusya'yı birbirine yaklaştırıyor. Bunu da o bölgede bir takım gerginlikler olacaktır. Bu gerginliklerin biraz önce söylendiği gibi tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin gerek Japonya'ya gerek Güney Kore'ye de silah satışını da artırıyor. Balkanları atladık. Gerçekten Balkanlarda buzdolabına konmuş olan o soğutma şeyinin ben 2022 yılında biraz daha o bölgenin de hareketleneceğini, Bosna, Hersek, Bosna, Sırbistan, o bölgede devletleşme şeyler de var.
Çatışma alanı olabilir ve oraya da bence en etkili olabilecek olan Türkiye. Dolayısıyla 2022 yılının ben gönlümüzden geçen tabii bu saydığım bölgelerde Türkiye'nin ile işbirliği yapan siyasi otoritelerin olması, Türkiye'nin o bölgelerde ilgi ve etki sahalarının artırması ülkemiz için çok değerli olacak diye düşünüyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.